Elçi, JICA Türkiye Ofisi Başkanı, e, e, değerli konuklar, sanatseverler, çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Türk-Japon Vakfı'na şeref verdiniz efendim. Aslında bu yıl biliyorsunuz yüzüncü yıl, diplomatik ilişkilerin yüzüncü yıl dolayısıyla pek çok faaliyette bulunduk. Ee, geçenlerde e, başkanımız da ifade ettiler. E, hem e, Büyükelçilik tarafı hem biz epey bir yorulduk ama keyifli yorgunluk bunlar. E, artık e, yılın sonuna geldik. Son faaliyetlerimizden bir tanesi bu. Ve çok anlamlı, güzel bir faaliyet. Niye böyle diyorum? E, bizim Hyogo Valiliği ile yirmi beş yıllık bir geçmişimiz var. bin dokuz yüz doksan dokuz Marmara depremi sonrasında Hyogo'lular e, bir yardım kampanyası başlatıyorlar valiliğin öncülüğünde. Bu başlattıkları yardımla e, biz bir Hyogo Türkiye Dostluk Fonu diye bir fon oluşturduk. Bu fonla doksan dokuz depreminde ailesini kaybedenlere, e, çocuklara e, sekiz yıllık zorunlu eğitim boyunca burs verdik. Devamında da pek çok afetle ilgili öğrencilere, öğretmenlere, zihinsel engellere, onların ailelerine yönelik projeler yaptık. Ve son dönemde de artık afet eğitimine yönelik, öğrenci ve öğretmenlere yönelik yarışmalar yapıyoruz. Bizi çok mutlu eden bir olay. Geçenlerde Veliaht Prens ve Prenses ülkemizi ziyaret etti. Ve onlar da bizim bu projemizi yerinde görmek üzere bu projede yarışmalarda derece alan öğrencilerle bir araya geldi ve bizi ziyadesiyle mutlu etti. Ki bu yarışmalar bin dokuz yüz doksan beş yılında bizim Kobe depremi olarak bildiğimiz Hanshin Awaji depremi sonrasında Japonya'da Kobe'de başlatılmış olan Bosai Koshien diye tanımlanan öğrencilere yönelik yarışmalardı. Biz de bunlardan esinlenerek biz kendi modelimizi uyguladık ve Türkiye'de ilk kez böyle bir yarışmaya başladık. Şu an kırk altı ilden başvurular alıyoruz. Şubat ayında da altıncısının ödül törenini yapacağız. Ve Veliaht Prens Prenses'e bu projemizi tanıtmaktan ötürü de büyük mutluluk duyduğumuzu söyleyelim. Bugün çok güzel bir gösteri izleyeceksiniz. Ayın on yedisinde Bursa'da, Bursa Afet Eğitim Merkezi'nde gerçekleşti bu.
Yaklaşık iki yüzün üzerinde öğrenci büyük bir keyifle izledi. E, bu, bu kez Ankara'da siz seçkin konuklarımızın karşısında olacaklar. Ha, e, Hyogo'nun Awaji Adası'ndan gelen konuklarımız var. Detayları aktaracaklar. E, tekrar katıldığınız için çok teşekkür ederiz. E, saygılar sunuyoruz. Teşekkürler.
My name is Nobutaka Azuma, and I'm from the Hyogo Prefecture Government in Japan.
Her
I'm in charge of communication with Europe, Turkey, and Middle East. And this year marks the one hundredth anniversary of the establishment of diplomatic relations between Japan and Turkey. So I am honored to have this opportunity to speak to you all about, about exchange, exchanges between Hyogo Prefecture and Turkey. I will be talking about two topics. The first is about disaster risk reduction cooperation between Hyogo Prefecture and Turkey, which marks its twenty-fifth anniversary this year. The second is about the traditional performing art of Hyogo, the Awaji Puppet Theater, which we're performing today.
İlk
These two topics are related to each other.
bu iki konu birbiriyle ilişkilidir.
First, I will give you a brief introduction of Hyogo Prefecture. There are a lot of, uh, there are a total of forty-seven prefectures in Japan, and Hyogo is located almost in the center of Japan. Hyogo Prefecture is about five point four million people. It is one of the bigger prefectures in Japan. Earthquake struck in southern Hyogo Prefecture, and we receive support from countries around the world.
Hyogo bin dokuz yüz doksan beş yılında Hyogo'nun güneyinde Büyük Hanshin Awaji depremi meydana geldi. Bu süreçte dünyanın dört bir yanından destek aldı.
Four years later, in nineteen ninety-nine, the Marmara Sea earthquake struck western Turkey. The Hyogo Prefecture government asked for donations from its residents, and with this donation, Hyogo Prefecture and the Turkish-Japanese Foundation worked together to establish the Hyogo-Turkey Friendship Fund. Based on the local needs and our own experience, we started a scholarship project for children who lost their family in the earthquake, the twenty-fifth anniversary of its establishment.
Dört yıl Dokuz yar. Sekizde sefa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Sekizde sefa, yedide vefa, olmaya zinhar, olmaya zinhar. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Altı ile beş, dört ile hiç başa çıkılmaz, başa çıkılmaz. Üçün ikisin terkine gör, takala bir yar, takala bir yar. Üçün ikisin terkine gör, takala bir yar, takala bir yar. Hanımlar Üsküdar'a yol gider, yol gider, çavuş yol gider. Hanımlara deste deste gül gider, gül gider, çavuş gül gider. Yandım çavuş, yandım senin elinden, elinden çavuş elinden. Çok sallanma kasaturada fırlar belinden, belinden çavuş belinden. İstanbul'la Üsküdar'ın arası, arası çavuş arası. Yaptı beni kaşlarının karası, karası çavuş karası. Yandım çavuş yandım senin elinden, elinden çavuş elinden. Çok sallanma kasaturada fırlar belinden, belinden çavuş belinden.
Yandım çavuş, yandım senin elinden, elinden çavuş elinden. Çok sallama kasa buranı fırlar belinden, elinden çavuş belinden.
Hiç bitmiyor şu gönlümün.
大阪で生まれた人形浄瑠璃は、日本を代表する伝統芸能の一つです。淡路島にはもともと人形芝居を楽しむ文化がありました。そのため大阪から淡路島に人形浄瑠璃が入ってくると、島民の娯楽として独特の発展を遂げました。最盛期には島内でよんじゅう以上の座があったと言われています。今回は皆様に淡路人形浄瑠璃の魅力を知っていただければと思います。まずは人形浄瑠璃がどのような芸能なのか見ていただき、説明させていただきます。ご覧いただくのは日高川入合桜というお芝居の一場面です。恋人に裏切られた女性が嘆き悲しみ、嫉妬のあまりに怒りで蛇体に変化し、鬼の形相で川を渡っていくというお話の一場面です。
泣く目を払い、さては臨機しとばし無着心、邪心執念やばさり、我はじゃたいとなりしよざ。もはやそばれぬこの身の上、無間ならくへしずばばしずめ、恨みは言うて言い破り、取り殺さえでおこうかと。怒りのまなじり歯をかみ鳴らし、あたりを睨んで帰の吹き岸のじゃかもどうぞとあみきたる水の音残部とこそは飛びあり。
おざいこのところ相務めまするはお祝儀恵比寿舞。まずはいよいよおざいおざい。
縫いの方より恵比寿殿のおにり。すりざを担いでどやどやどやいりきたる。物も頼もうか。はいはい、どなた様でござりますか。三国一の福の神が参った。これはこれはようこそお越しくださりました。ああ、まずまずこれへ。うちを清めて茶を出せ。はは、かしこまりました。ささ、早くいたせ、早くいたせ。おさえのとは、しなる人には福を与え、福を守る神々と祝いもさまぐらを上にしたものこそは星にけり。統治に福の神移した、移した、移した。時の湯寒に船に飛び乗り沖とぎ出て沖ともなれば、砂やすさぎやひうなみや立つ波、浜の千鳥のとこよぶ声は、ちりやちりりとちりとぶところ。
本日はありがとうございました。私たち淡路人形座は、先人たちが残してくれたこの伝統芸能を次世代に継承するために。